Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün Erangel'da Örümcek Adam modu oynuyoruz. Keyifli seyirler. Bir kişi gördüm okula da büyük ihtimal daha çoktur. Bir dakika, silah var galiba şurada direkt. Ver abi şu bizonu bize. Tamam, o baygın. Oha, tiplere bak. Yok ya, bu silahla orayı vuramayız. Oha. Herkes çok şeylere iniyor. Sen bir öl. Bu çok açığa indi bu. Güzel. O ne lan? Aa, şu bina dolu. Şu kilimi inşallah çalmazlar. Burası da dolu bu arada. Dur, acele etmeyeceğim. Yelek çok iyi. Kask ver bir de. Kask orada var da. Adam orada galiba. Şurada bir yerde örümcek ağı vardı. Aynen. Çok iyi. Kask bulamadım ya. Aha, adamlar da ağ buldu. Okey. Yerlerini anladım. Geldi burada biri direkt. Çok iyi. İkisi de takım değil mi bunlar? Tamam, direkt öldü bunlar. Çok çok iyi oldu bu. Hemen lootunuzu alayım kardeşler. M16 da güzel olur. Tamam, güzel güzel güzel. Bu ne lan? Tamam. Arkada biri daha var. O da baygın. Tamam, şunun killini alayım da hemen çalmasınlar abi. Çok güzel. Şurada bir yerde de biz bina kalmıştık da. Aa, geldi onun kili. Biri geliyor alttan. Burada bir yerde duydum ya. Bir dakika. Ağımız var. Ne yaptı lan bu? Tamam, bu bot galiba. UMP alacağım ya. Bir boost basalım. Altta bir kişi daha var. Burada bir yerde. Sağda. Çatıda mı ya bu? Çatıda galiba bu. Lan neredesin? Aa, burada. Allah. Ne alaka lan? Sen üstte değil miydin? Bir saniye. Oha! Scars atladı mı buradan? Anlamadım ki. Ses oradan gelmişti aslında. UMP yerine Scar alalım.
Şunları atayım gereksiz şeyleri de. Okey. Rozo'ya doğru oynayalım ya. Tokyo oynamayacağım ilk başta. Şey yok, delay yok yayında. Ama ghostlamayın arkadaşlar. Sevmiyorum. M4. Ha burada da bir nak almıştık da bunu kaldırdılar herhalde. Aa burada biri var. Hayır, bir dakika. Çok iyi. İki kişiymişler, direkt öldüler. Gayet iyi, gayet iyi. 10 kill oldu bu arada, nice. Şeydeki adamlar hala var mı ya? Rozhok bitti mi acaba? Vallahi kimse gözükmüyor gibi de belli olmaz. M4 mini yapacağım. Okey, lootumuz çok iyi. Tokyo oynayalım şimdi. Gerek yok Davut ya kill salmana falan. Rank kasmıyorum ki oğlum. Öyle bir kill almaya ihtiyacım yok. Aa şurada adam var. Bir dakika. Lan tek yedi. <laughs> Tek yedi. Göster bitireyim seni. Oğlum adam kayboldu bak, o kill'i çalmasınlar ya. Aha şeyde adamı gördüm. Tam şurada. Abi Tokyo'ya yine rushlamak zorundayım gibi hissediyorum da. Bir dakika, şurada da biri var. Güzel, bu da direkt öldü. Bu arada benim nak gözükmüyor ya. Benim nakı çaldılar herhalde bir tanesini. Araba mı geldi? Bir yerde araba duydum. Aha burada nak. Çok güzel. Aha şurada da birini gördüm. Nak oldu. Çok iyi. Kill'i ben aldım. Şurada adam var galiba.
Aynen arabada. Ay! Kankam ya, kusura bakma. Çok güzel öldü lan. İnşallah şuradan açımız vardır abi. Aha var. Güzel. Tokilerde mi kaldı adam acaba? Gördüm bir tane Toki'de. Yere yatıyor lan biri. Güzel bir baygın. Bombam var. Şöyle bir bomba da yapıştıralım abi oraya. Adamı da gördüm. Tut abi şunları. Şunu da tut. Allah. Beni görmedi galiba. Nice. Bir dakika. Abi ciddi olamazsın ya. Kaldırdı galiba. Okey. Ya buraya hiç rushlamak istemiyorum ama rushlayacağım ya. Bir dakika. Çatıda abi direkt burada ya biri. Tamam. Bir boost basayım abi. Ya çok sıkıntı. Bunlar yukarıda 2 mi 3 müler abi? Aha biri burada. Oy hareketleri kes. Bir bomba deneyeceğim ben. Tut bakayım şunu. Yes düştü. Bunlar bayağı kalabalık bu arada. Abi. Güzel. Fark etmeden aldım onu da. Yes! Yatın oğlum aşağı. Ölüyorduk. Ölüyorduk. Hallettim. Nice abi. 17 kill mi? Oha! Bak bu oyunda kill rekor olabilir ha. <laughs> Vallahi bu neymiş ya bugün? Bugün niye böyle oluyor? Oyun kendine geldi yemin ederim. İlk güncelleme geldiğinde adam bulamıyorduk hiç. Sağ var. Bir dakika. Gördüm. Gördüm bir tanesini. Baygın.
Tamam, biri öldü. Bir tane daha var. Araba geliyor bir de. Oy. Araba kalabalık. Araba botu ezdi aynen. Barış ezdi hatta. Bir dakika, gördüm bir tane orada. Hatta iki görüyorum. Pozisyonum kötü ya. Pozisyonum kötü abi. Bir dakika ağla. Bir tık geri gidelim. Şuraya doğru oynamam lazım. Okey. Burada iyi yerim. Arka geldi. Burada. Abi bayılmadı biri bile. Hayır ya. Bir dakika. Sıkıntı. Kaç geri, kaç geri. Şunun çatısını alalım abi. Lan çıksana. Oğlum direkt çıkmam lazımdı ya. Ya sen ciddi olamazsın ama. Ya çıksana. Beni delirtecek ya. Abi öleceğim bak bundan dolayı şimdi ona sinir oluyorum. Heh. Aha arkadan da bir ekip geliyor. Bir dakika. Lan mermi bitti. Tamam arkayı baydım. Şimdi bu da iki takım birbirine giriyor abi. Şunun bir killini alayım da. Aha gördüm bir tanesini orada. Bir dakika. Şurada öldürdüler. Bombam var. Bombayla orayı bir zorlayalım abi şöyle. Uzaktan bir kişi daha geliyor. Onu da vurmak istiyorum. Bir dakika araba. Tamam. Çok iyi, bu da öldü. Araç ne yaptı? Oğlum burada var ya daha çok kill alabilirdim ben ya. Aha. Oy AVM mi? Bir saniye. Aa. Şu uzaktakini de gördüm de. Uzaktakini aslında baysak var ya. Oyun çok açılır ha. Şöyle bir şey yapamaz mıyız? Bir dakika. 4x'i takalım. Abi bir tanesini baymak istiyorum ya. Dur bir boost basayım abi. Acelemiz yok. Aa smoke falan attı. Ne alaka o smoke? Geriye mi kaçacak? Öyle bir kaçış yok ki. Ha loot falan alacak herhalde. Tamam alsın. Aa ben şu karşıya geçeceğim ya. Tamam. Aa yakın var. Yedi biraz.
Yok yok, yerim iyi değil burada. Beğenmedim. Geri kaçalım tekrar. Abi AVM'ler olması çok sıkıntı. Aa, burada adam. Oğlum adam bug'da ya. Saçmalığa bak. Bir dakika, bombam var. Şu öndekine bomba yığalım abi. Tut şu bombayı. Aa, arkadan arabayla gitti. Ay! Uçurduk bombaya, çok iyi. Bir saniye. Ne yaptı ya bunlar? Arkadaşını sattılar mı? Galiba arkadaşını sattı bu ha. Seni ben bir alayım da şöyle. Bir dakika. Şuraya bir smoke atalım abi, onu lootlamam lazım. Arkadaşını satıp gittiler yalnız ya. Manyak çocuklar. Ayak sesi var. Okey. Okul dolu, okul dolu. Gördüm adamı. Gel kanki. Ananı avradını, öldün mü? Okey. Oğlum çok hasar yedim lan bir anda. Dur kiti basayım önce de. Tamam. Ağla, şuraya oynayalım. O ne? Aa, gördüm. Şurada. Nice. Yes, kilidi aldım. Duydum. Burada direkt. Bu da gitti. Kankileri var. Bir enerji abi. Ay gördüm ya, yemin ederim gördüm ya. Adamı yemin ederim gördüm ama ya. Vallahi gördüm. Yapacak bir şey yok. GG.
Calling me royalty.